Arkadaşlar, Yaşama Bakış kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk videosunu çektiğim bilardo oyunu oynuyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Oyun güncelleniyor. İlk videoda on like alırsa kurallarından bahsedeceğim demiştim. Şöyle oyun içi kurallarından biraz bahsedelim. Oyunumuza girelim, öyle bahsedeyim arkadaşlar. <clears throat> Bugün üç dört maç yapacağız gene. Yüzlükle başlarız. iki yüz. Gene yüz. Devam ediyoruz. Şimdi rakibimiz başlıyor. Ben de bu arada kuralları yavaş yavaş anlatayım. Şimdi arkadaşlar, ilk hangi topunuz girerse o topla oynamak zorundasınız. Mesela şu an adamın topu çizgisiz girdi. Çizgisizle oynamak zorunda bütün maç boyunca. Şu an oyun kurallarından, oyun kurallarını anlatıyorum. Ve bu topları bitirmeden siyah topu asla atamaz. Atıyorum. Bir topu içeriye soktu, deliğe soktu. Beyaz topu da gitti deliğe soktu. Atışı geçerli ama bir sonraki atışı yapamaz. Ondan sonra işte böyle böyle kuralları var arkadaşlar bilardonun. Bakın vuramadım mesela. Mesela ben gittim bir topa vurdum ama şöyle vurdum mesela. Böyle rakibimin topuna vurdurarak, yani çarptırarak içeri girdirdim. O zaman da rakibin eline geçiyor top. Benim bildiğim bu kadardı arkadaşlar. Bakın bakın girdi. Eyvah, adamın böyle olunca bir şey olmuyor. Sadece çarptırmamanız lazım. Attı onda. Bugün yeneceğiz onları. Bugün bayağı bir maç yapacağız arkadaşlar. Attık evet. Başka hangi top turuncu var? Çok riskli bölgede. Rakip oynaması bekleniyor. Ve benim bildiğim şöyle bir kural daha vardı. Atıyorum ben bu turuncu içeri mesela göstereyim hemen. Bakın şöyle. Girmedi. Yani eğer o turuncuyla moru vursaydım ve turuncuyla mor aynı anda içeri girseydi gene rakibe geçiyordu galiba. Evet, şu an oynuyor. O da atamadı. Evet, biz de atamayız çünkü çok kötü bir yerde toplar. Ama şu mor, mor bir deneyelim.
Aa, sarı varmış. Sarı var da yok yok. Olmuyor. Şöyle deneyelim. Kendi topumuz nasıl olsa. Hayır. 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 Bak arkadaşlar, beyaz eğer içeri girseydi yani zaten adamın eline de adamın eline geçiyordu ve istediği yere koyabiliyordu topu oyunda. Bunlar oyun kuralları. Yani şu, şu bu oyunun kuralları. Attı, siyah topu da attı. Siyah top içeri girseydi direkt biz kazanıyorduk. Bunu ilk videomda yaşamıştım galiba. Bakabilirsiniz. Bu videoya da otuz like gelirse üçüncü videoyu da çekerim arkadaşlar. İzleyenlere, beğen, beğenenlere hepsine, hepinize teşekkür ederim. Evet, devam ediyoruz. Şu an sıra adamda. Adamın vurmasını bekliyoruz ama adam hala vurmadı. Vuramaz çünkü benim toplarım var önünde. Anca benim toplarıma vurması lazım. O da ceza yer. Yani top gene bana geçer. Evet, vurmadı gördüğünüz gibi. Nasıl ya, ne oldu orada? Adama geçmiş top. Bende miydi ki? Galiba bendeydi top. Adama geçmiş. Evet. Dışarıdan bir ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar videoya. <clears throat> Onu da attı. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi siyah atmak zorunda. Atamaz mı? Atabilir mi? Girdi, evet. Helal olsun. Tamam, kazandı. O ilk maçı kaybettik. Bu sefer eğer otuz like gelirse üçüncüsünde şu bin liralık şeye gireceğim. Şimdi iki yüzlük girdim. Bugün arkadaşlar ya çok yaparız maçı ya az yaparız, onu tam bilmiyorum. Şimdi şöyle başlayalım, bir daha attım. Çizgili toplar girdi bakın. Çizgili toplar. Oo, çok güzel geldi. Çok güzel yerlerde toplar var bakın şimdi. O birincisi girdi. Hayır, girme. Beyaz top da girdi.
Bakalım ne olacak. Heyecanla bekliyoruz. Attı. Ya çizgili toplar benimmiş. Biliyordum zaten. Benimle dalga geçiyor ağam. Attı onu da, mükemmel. Ben niye adamı mükemmel diyorsam neyse. Olsun, rakibi her zaman tebrik etmek lazım. Fair play. Arkadaşlar. Bence oradan atamaz. Atarsa deliğe girer. Arkadaşlar bilardo göz oyunu. Yani çok iyi hedef almanız lazım. Çok iyi görmeniz lazım. Dar alanlar mesela bakın. Şöyle. Gerçi yönlendirebiliyorsunuz topu. Şöyle. Başka nerede vardı? Çok tehlikeli yerlerde var şimdi. Ona vursam adamın topu girecek. O yüzden hayır ya. Istakayı oynatayım derken vurdum. Istaka eğer bir topa vurmazsa da karşı adama geçiyor arkadaşlar. Onu unutmuşum, pardon. Mesela ben ıstakayla attım ama hiçbir topa dokunamadım. Karşı adama geçiyor direkt. Evet. Attı. Siyah adam atıyor. Hayır. Uf. Keşke ataydı. Ne? Yok yok, atmasaydı. Fair play dedik. Eyvah. Arkadaşımızdan bir mesaj geldi. Oynamaya devam ediyoruz. Videodaki seslere veya gelen mesajlardan kusura bakmayın arkadaşlar. Aha, bir topum kaldı.
Evet attık. Sadece siyah top kaldı arkadaşlar. Bakalım atabilecek miyiz? Bakalım hemen. Şöyle vurduk, hadi gir gir. Eyvah, adamın topunu da attık. Kazandık mı? Kazandık arkadaşlar. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, bugünlük iki kişiyle oynayalım. Ee, dediğim gibi üçüncü videoyu çekersem binliğe gireceğim. Eğer dördüncü videoyu çekersem de şu beş yüzlük yere gireceğim arkadaşlar. otuz like bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Evde kalın.